Belirsiz kaynaklı üç yüz bin dolar nakit para Şişli Kasap Sokak Eser İş Merkezi A Blok No on altı yedi adresinde bulunan iki A Gıda Pazarlama ve Ticaret Limited Şirketi ki Mithat Yılmaz'ın paravan şirketi olduğu parantez içinde ifade ediliyor. Şirketinden bizzat Mithat Yılmaz'a avans olarak verilmiştir. Bundan bilgiler şu anda söyleyecek durumda değiliz.
C H P Genel Sekreteri Önder Sav basın toplantısında bu adresi verdi.
Bir o bir baş.
İli, ilçesi, sokağı, hatta kapı numarasına kadar tüm bilgileri sıraladı. İhbarcının iddiasına göre o adres suikastı gerçekleştirecek Mithat Yılmaz'a aitti. Yine iddiaya göre Baykal'ın vurulması karşılığında Yılmaz'a ödenen üç yüz bin dolarlık avans da bu adreste teslim edilmişti.
Herhalde bizim dükkanımızdan internetten mail atılmış. Ondan dolayı bizim de ismimiz geçmiş. Pazartesi günü gerekli işlemler başlatılacak. Önder Sav'la da ilgili suç duyurusunda bulunacağız.
O adreste bulunan ve iş yerinin görüntülenmesini istemeyen Mithat Yılmazsa iddiaları reddetti.
Önder Sav'ın yaptığı açıklamaları dinledim ama altı boş olduğunu düşünüyorum. Mustafa Sarıgül'ü de tanımıyorum. Aslında ben iş adamıyım. İnşaat yapıyorum. Hatta şu an Dudullu'da da bir plaza inşaatım devam ediyor.
Sav açıklamasında sadece bu adresi vermedi. Bir noktanın altını daha kalın çizgilerle çizdi. İstanbul Emniyeti'nin suikast ihbarını aldıktan sonra Baykal'ı çok iyi koruduğunu söyledi.
Bir numaralı Baykal'ın on üç Nisan iki bin on saat on sekiz otuzda Avrupa Parlamentosu'nda genişlemeden sorumlu A B Komiseri Stefan Füle ile görüşeceğini, bu görüşmeyi engellemelerini ve Baykal'ı her iki dizinden vurmaları talimatını vermiştir. Hakkını yemeyelim. Ee, İstanbul'a gidiş gelişlerinde e, daha farklı, daha sıkı bir e, koruma tertibatı aldıklarını fark ettik.
Önder Sav işte bu anları kastetti. yirmi beş Nisan Pazar günü Kadıköy'de yaşanan o anları. Baykal o gün halkın arasına karıştı. Çevresinde alışılmışın dışında bir kalabalık vardı. Takım elbiseli, kulağında telsiz olan bu grup koruma ordusuydu. O günlerde güvenliğin yumruklu saldırı için alındığı biliniyordu. Çünkü siyasilere karşı protesto boyut değiştirmişti. Sloganların yerini yumruklu yumurtalı saldırı almıştı.
Ama bugün ortaya çıktı ki Baykal için o gün alınan o önlemler yumurtalı saldırı için değil, mermili saldırı içinmiş. Emniyete bu koruma ordusunu kurduran o suikast alarmıymış. Emniyete yapılan suikast ihbarından on gün sonra Baykal için İstanbul'da bu olağanüstü önlemler alındı. C H P liderinin attığı her adım hesaplandı. Baykal koruma çemberine alındı. Önder Sav da bugün işte o görüntüleri hatırlattı. İstanbul Emniyetine duyarlılığından dolayı teşekkür etti.
Hakkını yemeyelim. Ee, İstanbul'a gidiş gelişlerinde e, daha farklı, daha sıkı bir e, koruma tertibatı aldıklarını fark ettik.